يَخِصِّمُونَ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا
Elazığ musikisinin önemli isimlerinden, yapı taşlarından biri olan usta isim Bünyamin Eroğlu, vefatının ikinci yıl dönümünde ailesi ve sevenleri tarafından mezarı başında anıldı.
إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ. قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ يَسْتَهْزِئُونَ. وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ إِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. İki yıl önce aramızdan ayrılan ebedi istirahatgahına yollamış bulunduğumuz büyük abimiz Bünyamin Eroğlu'nun ruhuna da hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeyle ya Rabbi.
Bünyamin Eroğlu, Elazığ'ın Hanköyü beldesinde Mehmet ve Vasfiye çiftinin altı çocuğunun üçüncüsü olarak yirmi beş Ocak bin dokuz yüz elli dört tarihinde dünyaya geldi. İlkokula Cumhuriyet İlkokulu'nda başlayıp Murat İlkokulu'nda tamamladı. İmam Hatip Lisesi'nin orta ve lise kısmını birlikte okuyup bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört öğretim yılında mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir gazetenin açtığı ses yarışmasına Elazığ İmam Hatip Okulu'nu temsilen katıldı ve derece aldı. Okulunun her yıl düzenlediği Mevlana gecelerinde o daimi ilahici ve kasideciydi. Bu sırada kaval yanında bağlama da çalmaya başlamıştı. İlk bestesini bin dokuz yüz yetmişte yaptı. Eftut gecelerinde Esat Kabaklı ve rahmetli İlhami Yağcı ile sahneye çıkmaya başladı. Çok yönlü bir kişilik olan Eroğlu, gazetelerde köşe yazarlığı, yerel T V'lerde program yöneticiliği de yaptı. Mahalli kasetçilik hizmetleri yürüten ekiplerin kasetlerine şiir ve maniler okuyarak bir ilki gerçekleştirdi. Halk oyunları dalında da faaliyetleri oldu. Önce oyuncu, sonra oyun öğreticilik yaptı. Eftut'un başkanlığını yürüttü. Halk Oyunları Federasyonu Bölge Koordinatörlüğü görevini de üstlendi. Bünyamin Eroğlu evli ve üç çocuk babasıydı. Elazığ'ın yetiştirmiş olduğu büyük usta Bünyamin Eroğlu, iki Mart tarihinde geçirdiği kalp kriziyle sevdiklerini yasa boğmuştu. Geçirmiş olduğu kalp krizi nedeniyle İstanbul Maltepe Üniversitesi Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi gören usta sanatçı Eroğlu, daha sonra Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne getirilmişti. Yaklaşık altı ay hastanede tedavisi devam eden, beyninde ve akciğerlerinde hasar olduğu belirtilen Bünyamin Eroğlu, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Usta isim Bünyamin Eroğlu'nun vefatının ikinci yılında ailesi, dostları, siyasi partilerin il başkanları, S T K temsilcileri mezarı başında dualar eşliğinde yad etti.
سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Abisinin mezarı başında duygu dolu anlar yaşayan Türker Eroğlu ve oğlu Ali Eroğlu cümlelerini tamamlamakta zorlandı.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli başkanlar, çok değerli gönül dostları, Efendim bugün tabii hüzünlü şeyler söylemek istemiyorum. Aslında e, çok konuştuk ama öncelikle bugün ata toprağında andığımız, hatırasını yad ettiğimiz Büyük abinin burada gerçekten bir manada ya sizlerin hayatına dokunduğunuz ya da onun sizin hayatınıza dokunduğu insanlar burada. Tabii ata toprağından köylülerimiz burada. Allah sizlerden razı olsun. Bu manzarayı görmüş olmak bir kere bizim için gurur vesilesidir. Eminim ki öte tarafta, yani gerçek dünyada inşallah hep beraber hepimiz orada Bünyamin Eroğlu'yla beraber oluruz diye umut ediyorum.
Yani şöyle, zaten burada gördüğünüz e, Elazığ'da bıraktığı izlenim çok iyi. Tabii böyle bir babanın oğlu olmak gurur verici. E, tabii böyle bir organizasyonu ben hani çok konuşamayacağım zaten. Yapan başta belediye başkanımız olmak üzere Eftut Başkanı ve buraya gelen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Eroğlu'nu anmak için kabri başına gelenler bir kez daha rahmetle andılar.
Onun sanatkarlığı, onun siyaset adamlığı, gönül adamlığı, dava adamlığı bir yana ama her şeyden önce insanlığıyla her kesimden, her seviyede insandan, büyüğünden küçüğünden herkesin sevgisini kazanmıştı. Onun için Büyük Abi olmuştu.
E, tabii ki bizim e, dediğim gibi kırk senelik ömrümüzün içerisinde günümüzün mesai saatleri haricinde ve eve gittiğimizin haricinde her şey, her günümüz beraber geçiyordu bizim. O bizim abimiz, kardeşimiz, ustamız.
Bünyamin Bey bir Elazığ'la ilgili çok anılarımız var ama tabii en önemlisi Bünyamin'in Elazığ kültürünü topluma sevdirmesi oldu. Şiirleri müziğe katmamız oldu. Bünyamin'den şunu yaptık. Türk müziğini, yani Elazığ kültür müziğinin, kürsübaşı geleneğinin içkisiz, inançlı bir şekilde yapılabileceğini, yani geçmişte Hafız Osman Ülgegil'in yaptıklarını onları uyguladık. Ramazanlarda yerimiz vardı, orada namaz kılardık. Namazdan sonra yatsıya kadar beklerdik. Yatsıdan sonra, namazdan sonra tekrar müzik programları yapılırdı ve bunların hepsinin kültürümüze hizmet olduğunu düşünüyorum. Üzülüyoruz tabii. İyi bir insanımızı kaybettik. Başımız sağ olsun.
İki yıl geçmesine rağmen bugünkü tekrar yıl dönümü töreninde bir sürü insanların burada olması Ona verilen değerdir, ona verilen katkıdır, insanlıktır. Biz Bünyamin kardeşimizi hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız da. Bundan sonra da inşallah her yıl bu törenleri yapmak için bizler var olduğumuz müddetçe gayret ve çaba göstereceğiz.
Yeri dolduramayacak bir kültür adamıydı. İşte burada dostları da hepsi burada. Allah'tan rahmet diliyorum.
Önce Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, büyük bir kültür adamı, dava adamı, gönül adamı. Ee, biz yaklaşık işte e, seksenden sonra dernekte beraberdik. Eski Halka ve Eftut. Yıllardır memleketin kültürüne, musikisine, folkloruna hizmet etmiş bir gönül adamı. Her yere koşardı bizim gibi. Ki en son e, rahatsız olmadığında son üç gün beraberdik. Kanal, bir kanalımızda, yerel kanalda program yapardık. E, Gönül Çırağımız, Harput Ahengi. Daha sonra dernekte beraberdik. İşte o gün rahatsız oldu. Ama işte ondan sonra ben diyorum herhalde gidişiyle birlikte biraz kültürümüzde de aksama var şehirde. Yeri doldurmayacak şekilde. Çünkü her işe koşardı o masanın üç ayağının dört ayağından biri o. İşte inşallah biz onu yapabilirsek yerini dolduramayız ama e, biz de koşturursak, koşarsak gençlerle beraber inşallah da işte bunu geldiğimiz gibi böyle Allah razı olsun hepsinden sizlerden de geldiniz. Bu dava devam edecek. Bu şehrin kültürü, folkloru, mayası. İnşallah sesimiz var oldukça Cenab-ı Allah ona da ediyoruz. Biz de memleketin her şeysinde varız. Onun için sırf türküsünde, folklorunda değil. Dava adamı dedik ya, dava dedim biter. Gönül davası. Türk kültürünün, folklorunun, bayrağının, ezanının davası bu. Davamız budur. Başka bir şeyimiz yoktur. Bizim şahsi bir şeyimiz yoktur. Allah'ın izniyle her zaman da varız. Burada da varız, yarın da varız, öbür gün de varız. Bu bayrak inmez, bu ezanlar dinmez. Davamız budur. Onun için Allah rahmet eylesin tekrar diyorum. Ee, Cenab-ı Allah çocuklarına, sahiplerine de sabır versin.
Kıymetli ağabeyimiz Bünyamin Eroğlu'nun vefatının ikinci senesi, seneyi devriyesi sebebiyle buradayız. Mezarı başında dualarla, fatihalarla kendisini andık.
Bünyamin Bey nur içinde yatsın. Unutulacak bir insan değildir. Her yıl inşallah Allah nasip ederse kendisinin mezarının başına gelip anacağız.
Müziğe bir ömür vermiş bir abimiz. Tabii namı değer büyük abimiz. Biz tabii bugün için onu anma adına burada olduk.
Onu anlatmak biraz zor gibi oluyor. Bugün için zor oluyor. Kısa mesafede, kısa zamanda anlatmak zor oluyor.
Bizler için e, hüzünlü bir gün, duygulu bir gün. E, Benim ve benim gibi birçok insanın e, hayatına dokunmuş, emeği olmuş, katkısı olmuş bir ağabeyimiz, büyüğümüzdü. İlimizin kültür sanatına çok büyük katkıları oldu. Allah rahmet eylesin. E, İlimizin mihenk taşlarındandı.
Memlekete hizmet etmiş. Öyle bir değerin tabii ikinci yılını da e, an- anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet etsin.